Trabzonspor'dan Cornelius'la beraberiz. Bugün Trabzonspor bir sıfır kazanarak deplasmandaki maç öncesi bir avantaj yakaladı. Sahada da üst düzey bir mücadele vardı. Maçı nasıl yorumlayacak Cornelius?
I would say that we, we played a good game. We controlled uh, all the game. Uh, we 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 played uh, the way that we prepared uh, with and without the ball, um, and we could have scored more goals. But um, the the most important thing is that we we uh, we were dominant and in control uh, throughout the game, and, and we got the result in the end.
Bugün takımca iyi bir maç çıkardık. Toplu ve topsuz olarak bütün çalıştıklarımızı sahaya uygulamaya çalıştık. Maçın tek hakimi olan taraf bizdik. Maçın doksan dakika boyunca rakibimize çok fazla şans vermeden maçı tek başımıza domine etmeye çalıştık. Daha fazla gol atabilirdik belki yakaladığımız şanslarla ama bu da bir avantaj mutlaka.
Bugün galibiyeti getiren golü de attı Cornelius. O anlar için neler söylemek ister? Tabii ki önemli olan takımın kazanması diyecek ama bu takımın ihtiyacı olan bir moral golüydü sanki.
Yeah, I, I, I enjoy scoring goals. That's that's for sure. I'm a, I'm a striker, so it's part of my job, and uh, it's um, yeah. I mean, I think as striker, I'm more happy than uh, than anybody else when I score. <laughs>
Tabii ki gol atmak çok önemli. Özellikle oynadığım pozisyonu düşününce santrafor pozisyonunda oynayan her oyuncunun işinin bir parçasıdır aslında gol atmak. Gol attığımda ve takım bununla beraber kazandığında ben de çok mutlu oluyorum.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Hafta sonu Adana Demirspor'la maç var. Belki orada şampiyonluğunu ilan edebilir Trabzonspor. Şu an çifte kupa heyecanı var. Neler söyleyecek bununla ilgili?
I mean, uh, it's important. Uh, we, we want to uh, to finish this uh, season uh, with two trophies, uh, and um, we have a, a really, really uh, good chance in the league uh, and a, and a, another good chance in the cup. So um, I'm I'm confident that we go into these games and um, we will get the points needed uh, in the in the in the last games of the championship. And um, and I'm and I'm sure that that we will also um, go in and get the results in the in the cup that we need.
Bizim için çok önemli aslında. Sezonu biz iki kupayla tamamlamak istiyoruz. İki kupayı da buraya müzemize getirmek istiyoruz. Ligde dediğiniz gibi çok büyük bir avantajımız var. Aynı şekilde kupada da bugün kazandığımız bir avantajımız var. Özellikle lige baktığım zaman hafta sonu oynayacağımız maçta gerekli olan puanları alıp kupayı getireceğimizden kesinlikle eminim zaten. Kupaya da baktığımızda Türkiye Kupası'nda da önemli bir avantajımız var. Sezonu biz bu iki kupayla tamamlamak istiyoruz.
İki kupanın yanı sıra gol krallığı tacını da takmak istiyor mu?
So do you wanna be the top scorer also? Getting the two trophies and the top scorer too?
<laughs> I will take everything if, if possible, but, uh, but to be honest, um, we have such a good team that I'm not even playing ninety minutes every time, and it's not uh, <laughs> it's it's and I'm not kicking penalties. So for me, it's, it's, uh, it's not that um, most important thing. Uh, we, uh, we have such a good team that everybody scores, and we have uh, six offensive players with many goals, and we, we split them on, on all of us. So uh, it's not like it's up to me uh, or someone else. I think that we, we, we take uh, everybody takes a bit of the of the load, carry the bit of the load. You know what I mean? Yeah.
Öncelikle şunu söylemek isterim. Harika bir takımımız var. Dolayısıyla takımda yükü tek başına çeken kişi ben değilim. Takımda çok yetenekli oyuncularımız var. Özellikle hücum bölgesinde bu yaptığımız goller, yaptığımız asistleri paylaşıyoruz aslında. O yükü bölüşüyoruz kendi aramızda. Hiç kimse yükü tek başına taşımıyor. Örneğin ben baktığım zaman doksan dakika oynamadığım maçlar var. Penaltıları ben atmıyorum ama harika bir takımımız var. Geri kalan oyuncularımız, gerideki diğer arkadaşlarımız harika işler yapıyorlar. Dolayısıyla onların varlığıyla beraber biz de harika bir takım oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla ka-, mümkün olan her şeyi kazanmak isterim ama öncelik takımın kazanması.
Teşekkür ediyoruz. Thank you very much.
Thank you.